Hepimiz yalancıyız. Camiler dolusu, cihanlar dolusu, ülkeler dolusu bir sürü sahtekar yalancıyız. Ancak sana ibadet ederiz diyoruz. Ancak senden yardım istiyoruz diyoruz. Sözünün eri kaç tane baba yiğit var? Kimisi paranın kulu, kimisi kadının kulu, kimisi efendim mevkinin kulu, kimisi makamın kulu, kimisi şöhretin kulu, kimisi nefsinin karşısına geçmiş, emret nefsim, emret nefsim, emret nefsim, emret nefsim. Seni, senin boy, e, emrindeyim diyor. Kaç tane var Allah'ın has kulu ki, Ya Rabbi ne dersen hoşuma gitse de gitmese de senin emrine tabiyim. Ancak sana ibadet ederim, ancak senden yardım dilerim. İyi Müslümanlık lafla değildir. İşledir, fiilledir, hareketledir. Kavukla, cübbeyle değildir, sakalla, bıyıkla değildir. Kalbin temizliğiyledir. Onun için kulluğumuzu bilelim. Kulluğumuzu bilelim. Biz